Italia che non si spaventa, con la crema da
Evet abicim, gideceğim 2 güne. Ne düşünüyorsun? Söyle bakayım.
Bilmiyorum. Üzüntü.
Hı?
Üzüntü.
Başka?
Bir duygu hissediyorum.
Ne abisi?
Üzüntü.
Abisi üzülüyormuş benim kardeşim.
Kaç hafta kalacak?
2 ay.
2 hafta sonra geliyor mu?
2 ay. 8 hafta.
E o zaman neden otelde 2 hafta kalacak?
O farklı o. Otelde bir hafta kalacağım, sonra eve geçeceğim.
Hangi eve?
Orada kalacağım orada.
O eski püskü ev mi?
Başka.
Başka ev mi? Kaçlı oda?
Bilmiyorum daha, bilmiyorum. Bak gideceğiz, gelince göreceğiz. Abi. Uy, başka bir şey demeyeceğim.
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün Seymenler'deyiz. İtalya'ya gitmeye bir ay var, tamam mı? Kim var? Toprak. Şöyle Berk abi. And Kieran. Merhaba. Merhaba abi. <laughs> You speaking Turkish. İşte buluştuk şöyle. Bizimkilerle. Seymenler abi, içiyoruz bira. Quality, right? <laughs> Evet Toprak, ne söylemek istiyorsun?
Giray tam bir şerefsiz ama.
Abi. Berk abi. Berk abi tut şöyle. Hemen verelim.
Abi. Giray'ı çok özleyeceğimizi söylüyorum. Kendisi bizim için çok önemli bir parça. Çok önemli kendisi bizim için. Başarıların devamını diliyoruz. Umarım İtalya dışında birçok yerde de kendisine yer bulur. Şimdi toprağa veriyorum.
Ya ben az önce şerefsizlikle şaka yaptım. Adam dünya güzeli herif. Vallahi bak. Yani bir tane ya. Vallahi bir tane bak. Bundan başka bir şey yok. Bak bundan bir tane daha yok. Bu dünyada.
Vallahi ya.
Adamın dibi. Al.
And Kieran, what you wanna say?
I miss you guys when I'm gone.
Oh, okay.
Peace.
Thank you. Evet arkadaşlar, bu kadar da. Şöyle Seymenler. Evet. Heh. Öpüyorum.
Evet.
Bay bay. Bugün Küp Batuhan'layız. Gitmeden ona da bir röportaj yapıştıracağız. Bakalım neler düşünüyormuş. Evet Batuhan.
Kardeşim benim. Kardeşim benim. İtalya'ya gidiyormuş, Massa'ya. Yolun açık olsun. Her şey senin için güzel olsun.
Başımın belası ama en iyi dostum. Her zaman yanımda. Zor günümde de, iyi günümde de. Seni seviyorum kardeşim.
Teşekkür ediyorum Batuhan'cığım. Ben de seni seviyorum. Evet. Yürüyüş yolundayız. Şöyle. Kalite. Evet arkadaşlar. Bugün Bahçeli Señorita Chocolate Cafe'deyiz. Real Belgium Chocolate 2020 tarihli. Yanımda Barış ve Egeci var. Abi selam.
Selam abi.
Şöyle Ege'de.
Ege'de.
<laughs> Abi merhabalar.
Çok dokunmayın, cızırtı alır. Şöyle ben gezdireyim abi.
Gezdir abi.
Hı.
Gezdir.
Tamam abi, ne düşünüyorsunuz? Giray Karadağ gidiyor cumartesi günü. 2-3 gün var. Ne düşünüyorsunuz?
Abi yolun açık olsun diyoruz. Güzel bir kariyer adımı atıyorsun. Umarım <laughs> güzel olur. Bakalım yani.
Evet.
Umarım güzel olur.
İnşallah abi.
Abi bu bizim düşüncemiz bir şey değil. Oradaki kızlar düşünsün. Giray Karadağ geliyor.
Aa,
Abi tehlikeli yorumlar.
abi tehlikeli bir adamsın o yüzden.
Yengeler korkmasın bunu izleyenler, aman diyeyim. Evet.
Abi bilen bilsin seni. Bilen bilsin.
Sıkıntı. Siz zaten evli adamlarsınız.
Evliyiz.
Evlisin.
Evliyiz.
Evli, evli barklı adamlarız.
Kaç yıl oldu abi?
Abi 8 yıl falan oldu herhalde.
İsim verelim mi? Verelim.
Senin
Zaten yakında ayrılık yok zaten, isim verelim. <laughs> Nikah takıldı.
Benim oldu abi. Benim çok oldu.
Senin de bir bayağı oldu.
Çok oldu.
Senin abi.
benim 8 yıl.
Güzel abi, güzel. Bakalım darısı bana. <laughs> Bir tane bulursak.
İtalyan bir yenge abi sana.
İtalyan yenge.
İtalyan şart. Bizi de çağıracaksın sonra.
Abi direkt bir tane kilisede nikah. Değil mi? Papazla ha?
Yakışır abi, yakışır sana yakışır.
Yakışır abi, yakışır, evlilik.
Kalite adamsın.
Başka bir şey düşünülemez.
Böyle abi, ortam böyle. Dursun Durukan yok.
Sakal eksikliği var.
Gelmedi abi.
Sakal yok.
Padişahımız. Padişahımız yok.
Seferde herhalde.
Seferde ha?
Seferde evet. Konuşuyorum.
Esir topluyor haram.
<laughs> Konuş.
Haram kuruyor.
Viyana'yı kuşatıyormuş.
Abi böyle şuraya Dursun resmini koyarım şimdi tanımayanlar için.
Evet, o montaj montaj.
Yatarken şöyle. <laughs>
Abi Viyana'yı kuşatıyor.
Padişahımızı görsünler abi.
Abi.
Padişahımız.
Evet abi.
Evet abi, bugün bu kadar. Teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizi.
Teşekkür ediyoruz. İyi yolculuklar diliyoruz sana.
Görüşürüz Giraycığım.
Bay bay abi.